Merhaba, hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben yaprak topluyorum. Akşam serinliğine şöyle uçlarda birkaç yaprak var. Siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Nerelerdesiniz? Kimlerle siz? Sıcağı her taraf yanmış, kurumuş ya. Allah'ım sen yardım et ya. Bu ne kadar sıcak. Yapraklar da kartalmış da uçlarında şöyle bir iki tane, bir iki tane var, onları alacağım. Geçenden içim artmıştı, onu saracağım. Öyle yani. Bir daha yiyelim taze yaprak. Anam korkuyorum da ya. Her taraf ot, yeşillik. Ay ay. Niye böyle erkenden kartlamış bilmiyorum ben. Geçen sene damımızın ortasına kadar çok güzel yaprağı vardı bunun. Ama bu sene erken kartarmış. Öyle yani.
Beni görüyorsunuz. Bol bol destek, abone, yorum. Sizden rica ediyorum. Sizden canlı yayın yapmayı istiyorum. Canlı yayın yapmak için de yani biraz abone sayım olması gerekiyormuş. ellinin üstüne çıkmam gerekiyormuş. O yüzden ben heves ediyorum sizinle canlı yayın yapmayı, sohbet etmeyi. Bana bol bol destek verin.